Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane kanalı tanıtacağım arkadaşlar. Bu kanala lütfen abone olun. Buraya Y T B'de F N A F yazınca bu Demirkan Demir'in altındaki Brawler Demo diye bir şey çıkıyor. Çocuk yani kimse abone olmuyor. Yani olmuş tamam, yirmi beş abonesi var. Ama buna da bana aboneyseniz buna da abone olmanızı tercih ederim. Hatta şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bildirimleri de açıyorum. Bildirimleri de açtım arkadaşlar. Yani video, bakın böyle bir video atmış. Ben tabii like atıyorum hep. on iki görüntüleme almış. Ama hala yirmi beş abonede. Roblox çok seviyor. Brawl Stars'ı da. Belki onunla bir ama bir video çekebiliriz Brawl Stars'ta. Ama gidip o kanala abone olursanız çok sevinirim. Çocuk çünkü yarı videosunu sildi arkadaşlar. Yarı videosunu sildi bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane videosu var. Yani bunu onlarda falan onları geçmişti hatta. Bayağı bir videosu vardı bunun. Çocuk hepsini siliyor artık. Yani lütfen buna abone olursanız sevinirim. Hatta ben, ben, ben onu korkutmuştum bir keresinde. O videoyu da silmiş arkadaş. Yani bütün yani videoları siliyor. Lütfen ona abone olun. Hadi görüşürüz.